And I hope you let me in, let me in, yeah.
Herkese yeni videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Bedrock Edition'da nasıl betası kaldırılır onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bir de yorum yaparsanız beni daha da mutlu etmiş olursunuz. Neyse, videomuzu uzatmadan geçelim. <clears throat> Arkadaşlar, ben videonun <clears throat> açıklamasına bir tane link bırakacağım. Oradan <clears throat> bu dosyayı indirin arkadaşlar. Bu dosya. Açıklamadan bu linke tıkladığınızda böyle bir ekran gelecek. Buraya basın. Yükleniyor. Şimdi arkadaşlar Play Store'u açın. Ara. Buradan File Manager yazın. <clears throat> Çıktı zaten. Tam bu uygulama bakın. Böyle. F yazıyor. Files yani. İndirdikten sonra açıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buraya basılı tutuyorsunuz dosyaya. Yeniden adlandır var. Oraya basıyorsunuz. Sonra böyle MC bak zip yazacak. <clears throat> Böyle MC Park'a kadar siliyorsunuz arkadaşlar. Tamam deyin. Bende olduğu için yapmıyor. <clears throat> Siz bunu yaptıktan sonra böyle bir şey olacak. Bak şunun gibi olacak arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. <coughs> Buraya başarıyla indirdi olacak. Ben yüklediğim için bende de vardı. Buradan ayarlara gelin. <clears throat> Yanlış bastık. Global kaynaklar var. Burada paketlerime basın. Buradan bunu etkinleştire basın arkadaşlar. Sonra şuradaki imleç. Şurada bir tane imleç var, gördünüz mü? Buraya basın. Evet arkadaşlar. Çok güzel oldu arkadaşlar. <clears throat> Artık Minecraft'ı böyle yukarıdaki sıkıcı o yazılarla oynamayacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu videoya 5 like istiyorum. 5 like gelirse <clears throat> oturum açma videosunu göstereceğim arkadaşlar. Minecraft arkadaşlarla nasıl oynanır. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
It's running.